Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye savunma sanayine bir ilke imza atarak Roketsan tarafından geliştirilen T V arayıcı başlıklı İHA yüz yirmi iki havadan atılan balistik füze ilk kez Bayraktar Akıncı TİHA'dan başarıyla test edildi. Bu gelişme Türkiye'nin balistik füze teknolojisinde dünya çapında yeni bir standarda ulaştığını gösterdi. Roketsan, Baykar'la işbirliği içinde uzun süredir havadan atılan balistik füze projeleri üzerinde çalışıyordu. Bu çalışmaların ilk aşamasında T R G iki yüz otuz ve T R G yüz yirmi iki tipi G P S güdümlü füzeler havadan atılabilir hale getirildi. Roketsan bu füzelerin İHA iki yüz otuz ve İHA yüz yirmi iki adıyla yeni versiyonlarını geliştirdi ve bu füzeleri lazer arayıcı başlıklarla donatarak kullanıma sundu. Lazer arayıcı başlıklı füzeler hedefe ulaşmak için atan platformun veya başka bir unsurun hedefi sürekli olarak lazerle işaretlemesini gerektiriyor. Füzenin içindeki yarı aktif arayıcı başlık lazer ışınını takip ederek hedefe yönelir. Ancak bu tür füzeler iklim koşullarından oldukça etkilenebilir ve genellikle üç metre sapmayla hedefe ulaşır. Son olarak Roketsan İHA yüz yirmi ikinin T V arayıcı başlıklı konfigürasyonunu geliştirdi. Bu yeni füzenin en önemli özelliği ön kısmında bulunan elektrooptik kamerayla hedefe giderken sürekli olarak operatör kontrolünde olması. Füze anlık manevralar yapabilme kabiliyetine sahip ve elektrooptik kameranın görüntüsü operatöre ve harekat merkezine anlık olarak iletiliyor. Bu sayede hedefler santimetre hassasiyetle imha edilirken, imha edilen hedefe ait son görüntüler de hasar değerlendirmesi için harekat merkezine ulaştırılabilir. Yapıları gereği oldukça yüksek hızla hareket eden balistik füzeler, hava savunma sistemleri tarafından imha edilmeleri zor olan hedeflerdir. T V arayıcı başlık teknolojisiyle donatılan bu füzeler, yüksek değere sahip hedeflere karşı daha da etkili olma potansiyeline sahip. Bu başarılı test atışıyla Türkiye, füze teknolojisinde dünyada bir ilki gerçekleştirerek savunma sanayinde yeni bir dönemin kapılarını araladı. Roketsan ve Baykar'ın işbirliğiyle geliştirilen bu yeni teknoloji Türkiye'nin askeri kabiliyetlerini önemli ölçüde arttırırken global savunma sanayi içinde en önemli bir örnek teşkil ediyor. Roketsan'ın T V arayıcı başlıklı İHA yüz yirmi iki projesi, Türkiye'nin savunma teknolojilerinde geldiği noktayı ve geleceğe yönelik hedeflerini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu gelişme Türkiye'nin havadan atılan balistik füze teknolojisinde lider bir konuma yükseldiğini ve bu alanda daha birçok yeniliğe imza atacağını bizlere gösteriyor.